Nasıl oldu olay?
Ee, olayı ben size özetle geçiyorum. Bu insanlar daha önce bizim e, akrabalarımız ama uzaktan akrabalarımız başka köyde oturuyorlar. Benim de kuzenim olan da e, e, ta, köylerin dışında iki tane arazileri var. Yan yana komşular. Bu insanlar daha önce bu insan kendi amcasını öldüren bir insan. Bu insan bulaşık bir insan. Sürekli benim yeğenimi, yeğenlerimi tehdit ediyor. Dün de gene bir tartışma olmuş aralarında. Bunların çocukları getiriyor silahı. Benim yeğenimi vururken silahtan çıkan barut, barutlar kardeşine isabet etmiş ve kardeşi dün vefat etti. Bu, bu, bir de e, vefat ettikten sonra bizi sorumlu tuttular. Benim kuzenim jandarmada, nezarethanede bugün sağlık raporu için hastaneye getiriliyor. Hastaneye getirilince bu adam hiçbir güvenlik önlemi almadan, bu adama çelik, yelek giydirmeden, siz nasıl olur da Akçakale ilçe jandarma, nasıl olur da erlerle bu insan kanlı gözüküyor? Nasıl getiriyorsunuz bu insanı? Hiçbir güvenlik almadan içeri nasıl sokuyorsunuz? Bunların akrabası Halil Özcan, AK Parti milletvekili. Bu planlanmış bir şey. Çünkü bu adam hiçbir güvenlik önlemi alınmadan bu adam hastaneye getiriliyor. Ve pusu kurulmuş ve bu adam sırtından altı tane kurşun alıyor. Bunun tek sorumlusu var, Halil Özcan'dır.